Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için şahane lezzetli, bol soslu, bol çikolatalı, mükemmel bir ıslak kek yaptım. Yumuşacık dokusu olan mükemmel bir kek. Özellikle sosuna bayılacaksınız. Gerçekten çok nefis. Yiyen herkesten tam puan aldı. Özellikle durdukça daha da lezzetlenen bir kek. Hem çok pratik hem lezzetli. Daha ne olsun arkadaşlar. Buyurun, hemen sizler için yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle dört adet yumurtamı karıştırma kabıma kırdım. Ardından bir su bardağı şeker, bir paket vanilya, hepsini birlikte güzelce mikserimle çırpıyorum. Burada normalinde bu kekimde bir buçuk su bardağı şeker kullanılıyor. Fakat ben bunu dikkate almayarak özellikle videoda da gördüğünüz gibi bir bardak şeker kullanmışım farkında olmadan. Ama lezzeti inanın bir bardak şekerle de mükemmel oldu. Yani hiç bir buçuk kullanmaya bile gerek kalmadı. Eğer şekere karşı şeker hastasıysanız veya az şekerli seviyorsanız bir bardak da yeterlidir. Hiç bir farkı yok bence. Bir su bardağı süt kullandım. Yarım su bardağı sıvı yağ kullandıktan sonra üç dolu yemek kaşığı kakao ilave ettim. Tekrar mikserimle kakao iyice karışana kadar çırpıyorum. Ben buraya tarife bir bardak şekerle yazacağım. Siz dilerseniz bir buçuk bardak da koyabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Şimdi kakaosu iyice karıştıktan sonra üzerine iki bardak unumu ilave ettim ve bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Tekrar mikserimle homojen bir karışım olana kadar çırpıyorum. Çok e, sert bir, katı bir e, hamur olmuyor. Oldukça sıvı bir hamur olacak. Bu da zaten sosunu daha güzel çekmesini ve daha yumuşak bir kek olmasını sağlıyor. Ve çok çabuk pişiyor arkadaşlar. yirmi dakikada hazır. Şimdi kekimi boşalttım. Dikdörtgen borcam, dikdörtgen boy büyük borcam.
Ölçü için idealdir. Güzelce borcamımı yağladıktan sonra harcımı boşalttım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi dakika alt üst ayar fansız fırında kekimi pişirmeye bıraktım. Şimdi sosum için bir kutu sıvı krema yani şlaksane, bir Türk kahve fincanı şeker ve yarım bardak sütümü tencereme aldım. Üzerine yarım bardak sıvı yağ ilave ettim ve iki dolu yemek kaşığı kakaomu ekledikten sonra bir çırpıcı yardımıyla güzelce çok iyi bir şekilde önce karıştırıyorum. Ocağın altını bu esnada yakmayalım. İlk önce güzelce karıştırmamız gerekiyor. Kakao tamamen sosa karışmalı. Daha sonra ocağın altını yakıp kaynayana kadar pişireceğim. Şimdi istediğim aşamaya geldim. Şu an e, sosum kaynadı. Ocağımın altını kapatıyorum. Tamamen kaynadı. Şimdi elli gram sütlü çikolata, elli gram bitter çikolata. Toplamda yüz gram çikolata kullandım. Ben yarı yarıya yapıyorum. Birbirini güzel bir şekilde dengeliyor. Siz e, tamı tamına sütlü ya da bitter kullanabilirsiniz. Bana göre ikisi karışınca daha da güzel bir lezzet çıkıyor ortaya. Çikolatalarım eriyinceye kadar karıştırma işlemime devam ediyorum. Bu arada kekim de pişmek üzere. Kekimi fırınımdan çıkarttım. iki üç dakika bekledi o şekilde ve hemen sıcakken dilimlemeye başlıyorum. Zaten yumuşak, güzel kıvamlı bir kek olduğu için kolay bir şekilde dilimlere bölünebiliyor. Kekinizi çok fazla soğutmayın. iki üç dakika dışarıda beklemesi yeterlidir. Şimdi bir kere karıştırdığım çikolata sosumu üzerine güzelce boşaltıyorum. Her yerine gelecek şekilde boşaltıyorum. Gayet güzel bir çikolata sosu oluyor. Gerçekten bayılacaksınız lezzetine. Görüntüsü de mükemmel oluyor. Özellikle kek bir gece bekledikten sonra daha da lezzetleniyor. Daha bir nemleniyor.
Üzerinde bu şekilde yeşil fıstık ve çikolata taneleriyle süslüyorum. İsterseniz hemen servis edebilirsiniz ya da bir gün bekletip o şekilde de servis edebilirsiniz. Süslememi de yaptım. Hemen sizler için bir dilimini çıkartıp deneme yapalım. Bakın, çikolata sosu oldukça parlak, çok güzel görünüyor gerçekten. Yumuşacık olmuş, tam istediğim gibi. Gerçekten çok lezzetli. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Bu da bir gün beklemiş hali. Aradaki farkı görün. Buyurun. Eğer sizler de videomu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.